Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Fakat bugün e, farklı bir konsept üzerinden ilerleyeceğiz. Bu konseptimizin adı Kendin Yap konsepti olacak. Yani kısaca bir açıklayayım size nedir ne değildir diye. Ee, mesela belirli başlı fiyattaki ürünleri daha uygun fiyata kendimiz mal etmeye çalışacağız arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi ee, şu alt tarafta görmüş olduğunuz ürün ee, bir çekim ünitesi, bebek çekim ünitesi olarak geçiyor. Ee, biz bunu kendi işimiz gereği e, eşimin ihtiyacı olduğu için araştırdık. Ve e, ikinci eli bir buçuk, bir lira bir buçuk civarında ama sıfırı üç üç buçuk e, bin lira aralarında gidip geliyor. Biz de bunu daha ekonomik nasıl mal ederiz onu araştırdık. O ve onu yapmaya çalışacağız. Yani e, birebir aynısı olmayabilir fakat aynı şekilde işimizi göreceği şekilde yapmaya çalışacağız. Ee, bakalım biz kaç paraya mal etmiş olacağız. Hep beraber öğreneceğiz. Ee, evet, bu konuda tabii biz biraz e, deneyimsiz ve tecrübesiz olduğumuz için e, bir enişteden, bir bacanaktan, bir kayınçodan artık her neyse <laughs> çünkü hepsi olduğu için Murat abimden, abilerin abisi, bundan yardım alacağız. Evet abi, sence yapabilir miyiz yani, ne diyorsun?
Yapacağımızı düşünüyorum ben de.
Ee, minimum fiyata bu işten çıkarız değil mi?
Aynen. Aynen en uygun fiyata çıkacağımızı düşünüyorum.
Ee, aynen. Ya Murat abi fikriydi daha doğrusu bu da. E, plastikten yapalım dedi. E, ne borusu geçiyor daha bunlar?
Su borusu.
E, P V C boru. <laughs> Su borusu değil. <laughs> Ama su borusu olarak da geçiyor. Şimdi P V C borulardan arkadaşlar e, şimdi görmüş olduğunuz metal ürünü aynısını P V C borularını yapmaya çalışacağız değil mi abi?
Evet.
Sağ olsun e, Bilkay Elektronik miydi?
Bilkaylar elektrik.
Bilkay Elektrik e, bize bu konuda aynen temin etti.
Gerekli malzemeyi
İşte kaynak makinesi olsun, borular, aparat parçaları olsun. Ee, onların vesilesiyle yapacağız. Evet, hazırsanız. Yakın çekelim. Kaç dakikada uğraşacağız abi? Belli bir dakika sonra.
yaklaşık yirmi saniye. Evet, kesinlikle.
Sonuçta imkanlar ona göre.
Minimum
Minimum, evet.
maliyete yüksek hizmet.
Kesinlikle abi. Bu sıra bu makineyi ben tutayım, sen.
Tabii.
İyi biraz. Biraz da.
Eğilme abi, dur. Abi eline koluna dikkat et. Malum bu işin sigortası yok. Bir de adım adım istersen anlatalım bir yandan. Bu kısa olan değil mi abi? Evet, kısa olan.
Bu kısa olandı. Kısa olan tarafı çember şeklinde yaptık.
Şimdi arkadaşlar fotoğrafta üç bacaklı olarak gözüküyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Biz dört bacaklı yapacağız daha sağlam olsun diye, yani plastikten yaptığımız için. Ee, ve şu e, kaşıklar yirmi beşlik miydi bunlar?
yirmi beşlik.
Şu e, giren kısım yirmi beşlik, şu alt taraftaki bacaklara bağlanacak olan kısım yirmilik değil mi?
Hı, yirmilik. Aynen.
yirmilik borular bağlayacağız arkadaşlar. Bunu mahsus geniş aldık. Ee, böyle içinden geçirelim rahat rahat e, şeyini yapalım diye, hani ayaklarını ayarlayalım diye. Bunları ayak bağlantı e, aparatları olarak kullanacağız. Abi senin motoru ne zaman topluyoruz?
Soğuyoruz. Motoru da önümüzdeki ay toplayacağız inşallah.
İnşallah onun da haber et de videosunu çekelim. <laughs> Evet. Tüm parçalarını kendi üretti sıfırdan. <laughs> Dökümhanede döktü tek tek. Şimdi buna da büyük çember. Bu çemberlerimi de ölçülerini vereyim size. Şu küçük çemberin e, çapı seksen santim, büyük çemberin de yüz santim olacak şekilde ayarladık arkadaşlar. E, küçük çember altta kalacak, büyük çember yukarıda. Şimdi bunu ben mi yapayım abi?
Evet, evet.
Benim pek tecrübem yok ama.
Ver.
Bak ne yapıyorum. Tutabileceğim. Bırak.
Tuttum.
Tamam. Oradan ver tamam.
Çekiyoruz.
Bak soğusun ondan sonra. Şey, evet. Bu şey tabii dediğim gibi biraz daha sallanıyor.
Soğumaya
Tamam.
Arka olsun.
Şartlar altında çekmem.
Bunu normalde kare olarak yapıyorlar e, yapan arkadaşlar da. E, yani biz daire denedik.
Karesi de var, dairesi de var.
Yani olacağını düşündük. Ama soğudu abi biraz.
Soğudu mu?
Ha.
Haydi bakalım, tutuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyice tut orayı, daire olsun.
Tamam abi.
Ha, ayağıma sıcak bir şey geldi.
Yalnız iş kazasını karşılamıyoruz. Şeyde çek, sıkıştırdığımız yerlerde.
Sigorta yok.
Yardımcılarımız.
Motoru da reklamı.
Yeni nesil robot.
Evet arkadaşlar, şimdi büyük çemberimiz ve küçük çemberimiz hazır. Şimdi sırada ayaklar yapmak var. Evet abi.
Evet.
Şimdi iki adet elli santim, iki adet yirmi beş santim olacak.
Çırak.
Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. Size de hafif yani geç fotoğrafta gördünüz ama bu çember şu şekilde duracak. Yani ön ayakları yirmi beş santim, arka ayakları elli santim olacak. Ona göre ayarlayacağız bakalım. Bir şeyler yapacağız yani inşallah. Ee, bizim işimizi görecek şekilde olsun da. Evet, tam da simetrik olmasına gerek yok yani. elli mi abi?
Hı hı.
Lan elli bu kadar kısa mıymış? Ben elli <laughs> ya abi.
Uzun istiyorsan uzun yapalım. Şey yapalım.
Ben şeydeki ölçülere göre refer ederek şey ettim de. Ne bileyim elli çok. Ama ya ya boru vardır da.
Borumuz var. Orayı kes.
Sen tut bakayım şuradan. Şuradan tut. Heh.
Evet.
iki adet elli santimlik P V C borularımız. Bunlar yirmi beş santim olacak abi.
yirmi santim.
Şimdi bunun mantığı bence zaten kısa olması sebebi ne biliyor musun abi? Şimdi bebek, bu bebeği bunun üstüne yatıracağız ya.
Evet.
Ee, çeken kişi yukarıdan hafif böyle çekecek.
Biz önden çekeceğimiz için
Aynen. Ee, hem geniş almasını sağlayacak hem de ergonomik olacak çeken kişi adına diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunları abi şöyle iki, şu ikisine elli takalım. Şu ikisine yirmi beşe takalım, sonra şeyine duruma göre ayarlarız.
yirmi beş. Evet, montajını yapalım.
Ayarını yaparız değil mi?
Aslında buna dekor olarak da kullanılabilir. Yani duvara muvara asmalık güzel olur.
Bir dahakinde saat yapalım.
<laughs> Evet, bizim saat yirmi dört saatlik orada yirmi altı yirmi yedi saatlik falan olur.
Tamam.
Göstergesi.
Evet.
Şimdi
Şimdi Hasan Emir'i kullanacağız.
Evet.
Karşıdan kaldıracağım bize.
Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ayaklarımızı bağladık. Ee, ve büyük çembere ayakları monta edeceğiz. Hazır mıyız abi?
Hazırız.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle abi yerleştireyim. Evet arkadaşlar, son retuşlar. Biz de belki sizin kadar olmasa da heyecanlıyız. Ya da sizler bizim kadar heyecanlı değilsiniz, bilmiyoruz.
Bunları biraz tutalım artık, soğusun.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bitmek üzere, yani aslında bitti de ayarlamalarını yapacağız, sabitleyeceğiz. Şimdilik sadece soğumaya bıraktık. Bu şekilde yakın bıraktık ki yamulma, eğilme ve bükülme olmasın. Değil mi Hasan?
Evet.
Yaşa. Evet arkadaşlar, şimdi e, projeyi bitirdik. Tabii yüzde yüz e, demiri kadar sağlam mı? Değil ama bizim işimizi görüyor mu? Görüyor. E, aynı demiri de bu şekilde işimize yarayacaktı. Hani ne işe yaramayı bilmeyenler için de bu şekilde bir konsept hazırladık. Bu etrafına bezlerle gerdiriyoruz arkadaşlar. on beş günlük, yani maksimum on beş günlük olan bebekleri zaten taş çatlasa abi iki buçuk kaç kilo olur ya on beş günlük bebek?
dört kilo, dört buçuk kilo.
Ha, beş kilo olsun yani. Altında da zaten süngerle desteklenecek. Bu şekilde poz yatağı olarak e, kullanıma sunacak. Bunu sıfırını üç buçuk milyar istediler. İkinci elini bir buçuk milyar istediler. Biz kaça mal ettik? Abi sence kaça mal etmişizdir?
Maksimum iki yüz lira.
Yani bence daha düşük. Neden? Çünkü ben aldım <laughs> malzemeleri. Arkadaşlar biz bunu yüz seksen liraya mal ettik. İşçilik hariç. Yani Murat abi para alır almaz bilmiyoruz. Abi sen de gel şöyle yanına.
Şirket, şirketle.
Hasan sen de gel arkasına gel.
Benim mi?
Gel gel. Oğlum sen tutmasan nasıl yapacaksın? Yani biz bunu
Eserimiz değil. <laughs>
Evet.
evet yüz seksen liraya mal ettik. Ee, bunun gibi kendimiz yapabileceğimiz ürünler.
Daha, daha yapacağınız çok iş var.
Evet, daha yapacağımız çok iş var. Evet arkadaşlar bu şekilde yani. Nerede işinize yarar bilmiyorum ama bizim işimize çok yarayacak kesin. Buna benzer e, videoların devamı inşallah gelecek değil mi abi?
İnşallah.
Yeni kendin yap ortağımla.
Sırada motor var.
Evet, motorumuz var. Ee, ilk videonun başında görmüştünüz yine Ümran Hanım. Murat abinin el emeği göz nuru motorunu da beraber toplayacağız inşallah.
İnşallah.
O ayrı bir videoda.
İnşallah.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, evet ve yorum yapmayı unutmayın.
Ve like atmayı.
Değil mi Hasan? Diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Tamam. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
sıfır nokta beş kilo.
Evet.
Hmm. Kaç kilo taşır diye deniyoruz şu an.
Murat eller çok ağır. Eller çok ağır.
Abi ne balata mı?
Kırarsınız
Ha.
Taş.
yaptığınız şey.